Öbür gün e, Survival Games oynarız. E, Survival Games Adrenalin map'indeyiz ve ortaya gideceğim arkadaşlar. E, beni desteklemek ve mutlu etmek için like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. E, bunları yaparak beni hem mutlu etmiş olursunuz. Abi arkadan ses geldi. Çok garip bir ses geldi. Taş kılıç buldum ve adamları öldüreyim. Şöyle dalayım. Şunlar takım bence. Bakın keseceğim, keseceğim, keseceğim. Seni de keseceğim. Gelin lan. Takım olursanız ölürsünüz işte. İki diyası varmış adamın, çok zengin adam. Gel, gel, gel. Öl. Öl. Şöyle at şunu. Böyle, evet. Arkadaşlar e, konuya girin. Arkadaşlar yeni serilere başlayacak mıyım? Arkadaşlar başlayacağım. Ee, e, başlayacağım seriler Minecraft, yani full Minecraft kanalı olmayı düşünüyorum. Zaten öyleyim. Zaten Minecraft'tan başka iyi oynadığım fazla oyun yok. Ee, belki Agario da oynayabilirim. Arkadaşlar bu size kalmış bir şey. Ben bu Golden Apple yiyeceğim. Adam adam çok iyi dalıyor. Şöyle kaçayım, kaç kaç. Şunu keseyim böyle bir. Güzel olur, güzel olur. Bir vuruşluk. Tamam. Arkadaşlar yeni serilere başlayacağım. Daha çok Minecraft'ta çekeceğim. Yani Agario'da oynayabilirim. Abi ben ne çakma attım. E, şimdi diğer kılıç yapacağım. Arkadaşlar yani yeni serilere başlayacağım. Bu serilerde full Minecraft olacak yani. Agario'da başlayabilirim. Başka şeye başlayabilirim. Ee, benim düşüncem arkadaşlar bir nokta dokuz Survival başlayacağım. Ya e, yakında başlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar e, tatil bitiyor biliyorsunuz zaten, bugün cuma, bunu cuma günü izliyorsunuzdur. Arkadaşlar e, bugün cuma ve iki, iki gün sonra pazar olacak. E, pazar günü bir video atacağım. Cumartesi iki video atmaya çalışacağım arkadaşlar. E, zaten okul başladığı zaman iki video atmam neredeyse çok olanaksız gibi bir şey. Derslere bakmam lazım, ödevleri yapmam lazım. E, notlarım iyi ama daha da yükseltmem lazım. Çünkü yani üç, üç var. Karnemde üç var. Onu düzeltmem lazım bayağı bir. Karnemde üç olmamalı ama takdir aldım yine de.
Siz ne aldınız yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ama tatilin sonunda niye bu videoyu çekiyorum hiç anlamış değilim. Ama neyse. Arkadaşlar, yeni serilere başlayacağım. Bu seriler bir nokta dokuz modlu Survival'a da başlayalım. bir nokta dokuz modlu Survival başlamam. Ama modlu Survival'a da başlayabilirim. Ya yorumları belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, yorumlara belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani yorumları belirtin. Neye başlayayım ona göre başlayacağım arkadaşlar. Şöyle şunu da açayım. Hiçbir şey çıkmıyor. Ee, şu adamı da böyle Katniss'la öldürebilirsem çok iyi olur. Şöyle shift yaparak gideyim bari. Adam ismini fark etti galiba. Şöyle çıkayım. Ee, söylediğim gibi yeni, yeni serilere başlayacağım arkadaşlar. Hatta bugün Skywars videosu attım. Onu da izlemeyi unutmayın. O da iyi bir videoydu bana göre. İzlemenizi çok öneririm ve şu adamı abi tek yedi. Çok iyi adam tek yedi. Şöyle şunu at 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 at. At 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 at. Şöyle. Arkadaşlar işte yani yeni serilere başlayacağım kısacası. Ama bunlar sizin isteğinize göre arkadaşlar. Yani neyi çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtirseniz mutlu olurum yani ne çekeyim neyi çekmeyeyim filan. Yorumlara belirtirseniz mutlu olurum ve ben bu adamı kesmeliyim. Adam pantolonu ve kafalığı bana lazım. Kısa kafalığı lazım değil ama o adamlar iyi V S atıyor ha. Dur V S V S V S V S V S V S ve ikisini de kestim. Clean up çok feci yaptım. Clean up yaptım ve şöyle yapayım. altı diyen var abi. Şaka gibi. altı diye. Bir diye daha olsa pantolon yapabilirim. Atayım at at. At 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 at. At at at. İki diye daha bulsam arkadaşlar. Ee, diye üstlük yapacağım ve video adı Diamond Chest Plate koyarım. Ya diye diye zırh koyarım. Arkadaşlar e, yani şu an az serilere başlamayı düşünüyorum. Yani fazla büyük bir seriler olmasa yani mesela şey demeyin yani iki kişilik başlama daha iyi olur. Arkadaşlar iki kişilik seriler gelecek ama şimdi gelemez yani arkadaşlarım hiç müsait olmuyor yani okul başladığı zaman ya anlaşıyoruz filan, şu saatte gel bu saatte gel tamam okey filan anlaşıyoruz arkadaşlar işte arkadaşlarımla. Ee, yani Yani videolar, yeni videolar gelecek yani yeni konulu falan falan. Arkadaşlar on üç, oha, şunları yeni fark ettim. iki dia lazım. Ee, yani yeni serilere başlayacağım kısacası ama böyle on saat süren seriler falan, bir saat süren serilere başlayamam arkadaşlar. Yani böyle otuz dakika yirmi dakikalık serilere başlayabilirim. Yani onları belirtirse de başlayabilirim belki. Arkadaşlar benim ya çekebileceğim seriler zaten sınırlı, herkesinki de sınırlı. Şu takımlardan birisini kesmeliyim abi. Şunu keseyim, kes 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 kes. Uç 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 kestim. Diğerisi nerede? Diğerisi kaçtı abi. Adam korkak kedi. Diğeri kaçtı korkudan. Şimdi şunu da keselim bir. Ke abi bunu da keseceğim. Abi oha. Çok feci rekt attım. Ve Katniss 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 abi olmuyor. Şöyle adama biraz daha yaklaşacağım. Abi uzaktan da Katniss yapam yapamıyorum ki, şöyle Optifine için Katniss abi çok uzakta. Göremiyorum ki adamı. Şöyle adama biraz yaklaşmak istiyorum ve adamı kesmek istiyorum. Adamın canı bayağı bir az. Hemen adamı keseyim ve adamın ne uğradığını şaşıracak ve bari vursaydım ya. Neyse ortaya gideceğim. Ee, iki diye bulsam ben üstlük yapacağım arkadaşlar. Çok iyi olacak ve bayağı bir eşya var. Hemen gideyim. Adamlar çok fakir. Şöyle şunu keseyim. Team olmayacağım abi. Olmayacağım. Git Katniss ol. Katniss ol. Katniss ol. Öldürme lan onu. Öldüremezsin onu zaten. Ben seni öldüreceğim. Şöyle kestim bunu da. Bayağı bir okum var abi. Adam dörtlük giydi. Şunu bir okla canını azaltmak istiyorum ama abi canı çok fazla. Şöyle taktiksel oynamam lazım arkadaşlar. Ve G G. İnşallah dia çıkar ve dia. Hemen dia üstlük yapmalıyım. Yaptım. Ve evet arkadaşlar, dia üstlük yaptım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.